Arkadaşlar merhaba. Luxpad Airdrop. Şimdi nasıl katılım sağlayacağınızı söylüyorum. Bu şekilde giriyorsunuz. Ondan sonra Earn More yazan yere tıkla diyorsunuz. iki yüz bin adet Luxpad veriyor. Şöyle şu aşağılarda şu kısımda görevler verecek. Onları yerine getirdiğiniz zaman yüzer binden toplam iki yüz bin adet Luxpad alacaksınız. Ayrıyetten referans başına yüz bin Luxpad veriyor arkadaşlar. Bağlantı linkiniz de burada, kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Onun haricinde yirmi dokuz gün süresi var airdrop'un bitişine. iki yüz bin toplamda on beş referans yapma hakkınız var arkadaşlar. Yani baktığım zaman şimdilik bu kadar arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım linkten üye olabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.